Arkadaşlar merhaba. Bugün on Nisan Cumartesi A B D Keeneland Park Hipodromu'nda ikinci altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Her zaman yaptığım gibi e, yurt dışı bahisçilerinin bugünkü koşularla ilgili <clears throat> seçimlerini vereyim. Scott Hazelton, Tom Leach, Jeremy Plonk, Gabby Godet ve Kim Nelson'ın seçimlerini görüyorsunuz ekranda. E, dördüncü koşu bizim altılı ganyanın, ikinci altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. Dokuzuncu koşuda altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. E, bu ekranda gördüğünüz web sitesini videonun sonunda yorumlar kısmına ekliyorum. İlgilenen arkadaşlar oradan daha detaylı bakabilirler linke tıklamak suretiyle. Bugünkü e, koşu ikinci altılı ganyan dördüncü koşuyla başlıyor. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir şartlı koşu yirmi bir kırk beşte başlıyor ikinci altılı ganyan. Koşuda bir numaralı Fulsam ve sekiz numaralı Floriform ekürü olmak üzere toplam sekiz isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu seksen bir bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu, üst grup bir koşu olarak değerlendirilebilir. Burada e, Javier Castellano ile start alacak olan Ethical Judgment var ilk önereceğim isim. E, geçen sene iki kez start almış kariyerinde bin yedi yüz metre çim pistte bir ikinciliği var baş farkıyla. Daha sonra da yetmiş binlik bir maiden koşuyu bin yedi yüz metre çimden kuma alınan koşuyu bir kırk altı on beş derecesiyle dört boy farkla Tyler Gaffalione ile kazanmış bir isim. Bugün Javier Castellano ile start alacak Honor Colt yavrusu iki numaralı Ethical Judgment. Daha sonra dört numaralı Aviano var. O da e, kariyerinde dört kez start almış. Tamamı çim pistte bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz ve bin yedi yüz metrelerde start almış. Son startında elli binlik bir maiden koşuyu bir kırk bir yetmiş altı ile bin yedi yüz metre çim pistte Gulfstream Park Hipodromu'nda yirmi sekiz Şubat'ta e, boyun farkıyla kazanmış bir isim. Aynı jokeyle kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. dört numaralı Aviano. Son olarak da burada arkadaşlar e, Ekürisi Floriform'la start alacak olan Fulsam. Floriform'un sekiz numaralı Floriform'un e, performansı da şöyle. E, bin altı yüz metre çim pistte on üç Şubat'ta Gulfstream Park'ta e, bin altı yüz metre çim pistte koşuyu bir otuz beş altmış altı derecesiyle Edgar Zayas'la iki boydan biraz fazla bir farkla kazanmış. Fulsam'da e, her iki isim de Into Mischief yavrusu. Fulsam'da Tyler Gaffalione ile start alıyor. O, o da bu sene iki kez start almış. Bu seneki ilk startı on altı Ocak'ta bin sekiz yüz metre çim pistteki koşuyu bir elli kırk iki derecesiyle boyun farkıyla kazanmış. Son startında da bir black type koşuda e, üç boy farkla dördüncü olmuş bin yedi yüz metre çim pistte. Bu üç isim ekürle beraber dört oluyor. Yeterli gözüküyor bu koşu için.
Bu koşunun diğer web sitesindeki sıralaması şöyle: sekiz numaralı Floriform iki seksen yedi, bir numaralı Fulsome Eküri ikisi de üç lirayla ikinci sırada. dört numaralı Aviano dört lirayla ikinci sırada, üçüncü sırada. iki numaralı Ethical Judgment sekiz buçuk, yedi numaralı Private Island on yedi, beş numaralı Heart Strike yirmi altı, altı numaralı British Royalty yirmi altı ve üç numaralı Notary kırk bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına, bir maiden koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pistte koşuda, e, on üç isim start alacak. on üç zannedersem yedek bir isim, koşudan çıkan isim olursa start alacak olan bir safkan. Koşuya gidelim. Koşu üst grup, yanlış hatırlamıyorum. Yok. Düşük seviyede bir maiden satış koşusu. yirmi binlik bir, e, satış koşusu. Irad Ortiz Junior'la start alacak olan, e, Flatter yavrusu Bold Victory, bir numaralı Bold Victory ilk önereceğim isim. E, kariyerindeki son iki startında biri Black Type, biri de çok oldukça üst grup bir koşu olmak üzere, maiden koşu olmak üzere ikisinde de dördüncülüğü olan bir isim. E, bin dokuz yüz ve bin yedi yüz metre, bin dokuz yüz metre kum ve bin yedi yüz metre sentetik pistte bu iki dördüncülükleri ama ancak, e, bu koşuya nazaran oldukça üst grup koşularda mücadele etmiş gözüküyor. üç numaralı Rogue Element, Maria Gutierrez'le start alacak olan bir isim. O da, e, grup bir koşu, grup üç koşu dahil olmak üzere son, e, startlarında oldukça üst grup, e, koşularda start almış. yedi numaralı Midlaner Tyler Gaffalione ile start alıyor. O da bugünkü koşuya nazaran üst grup koşularda start almış. İki tane dördüncülüğü var. Burada iki isme daha yer vereceğim. on bir numaralı Lemon and Dime, Adam Beschizza ile start alacak olan bir isim. Son olarak da on numaralı Launchpad, Brian Hernandez Junior ile start alıyor. Son startında otuz binlik bir maiden koşuda, maiden satış koşusunda ikinciliği var. bin altı yüz metre sentetik pistte on dokuz Mart'ta. Koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda bir numaralı Bold Victory bir doksanla ilk sırada yer alıyor. Daha sonra üç numaralı Rogue Element beş buçuk, on üç numaralı Adara altı, yedi numaralı Midlaner altı buçuk, on bir numaralı Lemon and Dime sekiz, iki Don't Show Weakness on beş, sekiz Count Your Pennies on yedi, on Launchpad on yedi, on iki numaralı Perfect Painting yirmi bir, altı numaralı King Zion yirmi altı, dokuz numaralı Beo Book kırk bir, beş numaralı He Who Dares Wins seksen bir de ve dört numaralı The Flash'e seksen bir lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik altılı ganyanın üçüncü ayağına, e, şartlı satış koşusu. dört yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre kum pistte bir numaralı Noran ve dokuz numaralı Lord Guinness ekürü olmak üzere toplam dokuz isim start alıyor.
Burada da ilk atım Javier Castellano ile start alacak olan Westville Power. Koşuya bakalım. Koşu altmış iki bin, ortanın biraz üstü bir şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi seksen üç bin dolar olan iki numaralı Westville Power ilk ismimiz. Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Kariyerinde dört startı var. Bu sene bir kez start almış. bin altı yüz metre kum pistte bir boy farkla aynı jokey ile ikinciliği var. altmış iki bin beş yüzlük üst grup sayılabilecek bir, e, şartlı satış koşusu. Daha doğrusu bugünkü koşuyla aynı seviyede yani. Westville Power. Ondan önceki koşusunda da gene benzer bir koşuda yarım boy farklı ikinci olmuş. Ondan önce, e, bir on altı binlik basit seviyede bir şartlı satış koşusunu bin altı yüz yetmiş metrede kum pistte bir kırk bir otuz dört derecesiyle kazanmış. İki boydan fazla bir farkla, biraz fazla bir farkla. Kariyerinin ilk startında da orta grup bir maiden koşuyu bir otuz yedi doksan yedi bin altı yüz metre kum pistte iki boy farkla kazanmış bir isim. beş numaralı Pine ikinci isim. Koray Lenari ile start alacak olan bir isim. E, son startında Westville Power'ın ikinci olduğu koşuda yedinciliği var. Ancak ondan önce, e, son beş startında üç tane birinciliği var. Bunlar bin altı yüz metre, bin altı yüz metre kum pistte ve bin iki yüz metre kum pistte olmak üzere. Dereceleri bin iki yüzdeki bir sıfır dokuz altmış altı, bin altı yüzdekiler bir otuz yedi on altı ve bir otuz yedi doksan dokuz. Ee, geçen sene on üç Mart'ta kazandığı koşu on, yaklaşık on boy farkla Kendrick Carmouche'la bugün Corey Lenari ile start alacak olan bir isim beş numaralı Pine. Daha sonra ekürlere geliyoruz arkadaşlar. Ekürlerden Lord Guinness'la, e, ekürü olan bir numaralı Noren. O da son üç startından ikisini kazanmış. Son üç startının hepsi sentetik pistte. E, geçen sene on iki Aralık'taki altı, e, bin iki yüz metre sentetik pistteki koşuyu bir on altmış bir ile kazanmış, yaklaşık dört boyla. E, bu sene Ocak ayında start aldığı bin iki yüz metre kum pisti, e, sentetik pistteki koşuyu da bir on sıfır dört ile kazanmış. Boyun farkıyla son startında da kırk binlik bir, e, şart satış koşusunda baş farkıyla ikinciliği olan bir isim. bin altı yüz metre sentetik pistte yirmi yedi Şubat'ta Turfway Park Hipodromu'nda. Luis Saez ile start alacak bugün. dört numaralı Blue Jays, James Graham'la start alacak bir isim. Yazmanızda fayda var. E, sekiz numaralı In Love, Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Son startında bin yedi yüz metre çim pistteki koşuyu geçen sene bir kırk iki on üç ile bir boy farkla kazanmış bir isim. yetmiş bir bin dolarlık bir şartlı koşuyu. Burada son olarak da altı numaralı Almaşrik var. Michael Maker antrenesindeki Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. Biraz, e, on bir iki, on bir bir gibi dereceleri varsa da, e, yazmanızda fayda var. Ne yapacağı belli olmaz. Bu Warfront yavrusunun Michael Maker'ın antrene ettiği altı numaralı Almaşrik'in, e, geçen sene, e, bin dört yüz metre kum pistteki bir altmış iki bin beş yüzlük bir şart satış koşusunda ikinciliği var.
E, altı numaralı Almaşlig'in. Bu koşunun yurt dışı bahis oranları da şu şekilde. iki numaralı West Will Power iki seksen yedi ile ilk sırada yer alıyor. Daha sonra sekiz numaralı In Love beş lira. İkinci sırada dokuz numaralı Lord Guinness yedi lira. bir numaralı Noren sekiz lira. beş numaralı Payne dokuz, altı numaralı Almaşlik on, dört numaralı Blue Jays on, yedi numaralı Uncle Kick on yedi ve üç numaralı Army Scout yirmi üç lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik e, günün dördüncü ayağına, altılı ganyanın, ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına bir grup üç koşu Ben Ali Stakes, dört yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pisti bir açık koşu. Burada arkadaşlar e, an itibariyle de yüzde kırk sekiz A G F oranına ulaşmış olan Javier Castellano ile start alacak olan üç numaralı Night Ops e, bana göre koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Koşuya gidelim. Koşu yüz elli bin dolarlık bir grup üç koşu. E, üç numaralı Night Ops, Brad, Brad Cox'ın antrenör ettiği Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Bugünkü koşunun yüz elli bin dolar olduğunu düşünürsek, e, göz önünde bulundurursak beş yüz bin, yüz elli bin, yüz bin, altı yüz bin, üç yüz elli bin gibi çok üst düzey koşularda start almış ve çoğunda da tabela yapmış bir isim. E, geçen sene beş Ağustos, beş Temmuz'da e, bin sekiz yüz metre kum pistteki bir grup üç koşuyu yaklaşık dört boy farkla bir kırk sekiz otuz derecesiyle kazanmış. E, ondan önce de on dört Mart'ta bir listed koşu kazanmışlığı var. Bu grupta bu koşuyu kazanır gibi duruyor. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarındaki sıralaması da şu şekilde. üç numaralı Night, Night Ops iki yirmi beşte ilk sırada yer alıyor. Daha sonra beş numaralı Silver Dust geliyor dört buçuk lira. bir numaralı Bioluminary dört buçuk lira yer almış. dört numaralı Sparl dokuz lira ve iki numaralı Treasure Trove on lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış. Geldik ikinci altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. Bu da bir listed koşu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pisti bir sprint koşu. Koşuda e, on isim start alacak gördüğünüz gibi. Burada da üç isme yer vereceğim arkadaşlar. üç numaralı Ellezi e, ilk sırada yer vermek istediğim isim Michael Mitchell Moore ile start alacak olan. Koşuya baktığımızda koşu yüz bin dolarlık bir stakes koşu, listed koşu. üç numaralı Ellezi e, Son startında bir Black Type koşuyu kazanıyor. bin yüz metre çimden kuma alınan bir koşu on altı Şubat'ta Fairgrounds Hipodromu'nda bir sıfır üç seksen bir ile koşuyu dört boy farkla kazanıyor. Aynı koşuda ikinci olan Into Mystic var. Bir numaralı Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. Bunlar e, üç numara ve bir numara birlikte koşuyor arkadaşlar çoğu zaman. Bakın bu koşu son Ellazi'nin son startında Into Mystic ikinci olmuş. Into Mystic'in kazandığı e, bir önceki startında Black Type koşuda bin yüz metre çimden kuma alınan koşuda da Ellezi ikinci olmuş. Yani e, sıralama bir o birinci, bir o birinci gibi değişiyor. Dolayısıyla üç numaralı Ellezi ilk atım, e, bir numaralı Into Mystic ikinci atım. Into Mystic'in e, kazandığı Black Type koşu bir boy farkla bin yüz metre çim pistte Fairgrounds'ta dokuz Ocak'ta bir sıfır dört elli üç derecesiyle kazanmış koşuyu. Bir de burada bir sürpriz isme yer vermek istiyorum. on numaralı Jakarta, Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Son startlarında bugünkü koşuya nazaran e, benzer ve üst grup koşularda start almış. O da Michel Maker antrenesindeki bir isim. Yazmanızda fayda var diye düşünüyorum. Bu koşunun yurt dışı bahis oranları şu şekilde ekranda gördüğünüz gibi bir numaralı Into Mystic üç lirayla ilk sırada yer alıyor. üç numaralı Ellezi dört lira. on numaralı Jakarta beş buçukla üçüncü sırada yer alıyor. Daha sonraki sıralama iki numaralı In Good Spirits dokuz, yedi numaralı Karak dokuz, altı numaralı A Bit of Both dokuz, dört numaralı Dixie Candyland on beş, sekiz numaralı Change of Control on yedi, beş numaralı Fashionable Lady kırk bir ve dokuz numaralı O Barracuda altmış yedi lirayla ekranda gördüğünüz gibi yer alıyor. İkinci altılı ganyanın beşinci ayağında. Geldik altılı ganyanın son ayağına. Altılı ganyanın son ayağı da üç yaşlı İngilizlere mahsus bir açık koşu kum pistte, bin yedi yüz metre kum pistte Grup üç Lexington Stakes. Koşuda on isim start alıyor gördüğünüz gibi. Ee, ilk yer vermek istediğim isim yedi numaralı Proxy. Ee, John Velazquez ile start alacak bir Tapit yavrusu. Ee, koşuya gidelim. Koşu iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir grup üç koşu. yedi numaralı Proxy e, John Velazquez'le start alıyor. Son iki startında gördüğünüz gibi ekranda grup iki koşularda start almış. E, bir önceki startı on bir Şubat, on üç Şubat'ta bin sekiz yüz metre kum pistte bir ikinciliği var grup iki koşuda dört yüz bin dolar toplam ikramiyeli. Son startında da bir milyon dolar toplam ikramiyeli bir koşuda dördüncülüğü var. Aynı jokeyle her ikisi de. Bugünkü koşuda da Godolphin ekürisine ait olan yedi numaralı Proxy İlk yer vermek istediğim isim Tapit yavrusu. Rakip olarak da bir Uncle Mo yavrusu var. iki numaralı Sweet Sure, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. O da kariyerindeki ilk startında maiden koşuyu, orta grup bir maiden koşuyu bin iki yüz metre kum pistte bir on on beş derecesiyle kazanmış. üç boydan biraz fazla bir farkla. Ee, daha sonra da bir seksen dört bin dolarlık üst grup bir şartlı koşuyu gene bin iki yüz metre kum pistte bir on yirmi dokuz derecesiyle üç buçuk boy farkla kazanmış. Koşu büyük bir ihtimalle bu ikisi arasında geçer diye düşünüyorum. Ee, bir de ilave sürpriz olması açısından üç numaralı Bezos önereceğim bir isim. O da, e, son startında altmış bir bin, ortanın biraz üstünde bir maiden koşuyu, e, bin altı yüz metre kum pistteki koşuyu bir otuz yedi altmış dört derecesiyle dört buçuk boy farkla kazanmış. Bugün Dryden Van Dyke'la start alacak olan üç numaralı Bezos altılı ganyan, ikinci altılı ganyan, ikinci son ayağında önereceğim son isim. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda yedi numaralı Proxy iki yirmi beşte ilk sırada yer alıyor. Favori çıkacak demiş büyük bir ihtimalle. iki numaralı Switch şurada, e, rakibi olur, en yakın rakibi. bir numaralı Noble Reflection üçüncü sırada yer alıyor, dokuz. Benim önerdiğim diğer isim üç numaralı Bezos da on iki sıra, on iki lirayla dördüncü sırada yer alıyor. Daha sonraki sıralama on numaralı Star in My Dreams on yedi, beş numaralı Umbrella Honor on yedi, altı numaralı Hockey Dead on yedi, dokuz numaralı King Fury yirmi bir, sekiz numaralı Ultimate Badger otuz dört ve dört numaralı It's My House otuz dört lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. A, ikinci altılı ganyanı bitirdik. Şimdi gelelim, e, yedili gan-, yedili plasenin ilk ayağına. Orada da altı numaralı Turn Again Tide var. Koşuya bakalım. Yedili plasenin ilk ayağı için, e, koşuyu inceleyecek olursak koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bir maiden koşu bin altı yüz metre kum pistte. E, altı numaralı Turn Again Tide önereceğim isim. Zaten an itibariyle de yüzde kırk dörde ulaşmış bir isim. E, koşuya baktığımızda koşu yetmiş dokuz bin dolarlık bir üst grup bir maiden koşu. altı numaralı Turn Again Tide, e, Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Into Mischief yavrusu Brad Cox'ın antrene ettiği bir isim. Son startında bir dördüncülüğü var. bin dört yüz metre kum pistte yedili plase için önereceğim isim olacaktır. Gelelim altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce, e, şöyle bir sitemiz var biliyorsunuz. w w w nokta x b racing nokta com <clears throat> Pardon, bu siteden koşularla ilgili her türlü programa, e, videoya, yorumlara, şablona ve, e, galoplara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz atın, tabii çalışmasını bulabildiğiniz atın, e, galobuna da ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda koşu sonuçlarına da buradan erişme imkanınız var. Söylemekte fayda gördüm. Geldik altılı ganyan şablonuna.
İkinci altılı ganyan dördüncü koşuyla başlıyor yirmi bir kırk beşte. İlk koşu bir şartlı koşu. iki numaralı Ethical Judgment, e, dört numaralı Aviano ve sekiz numaralı Floriform'la ikili olan bir numaralı Fulsam ilk ayakta. İkinci ayak bir maiden koşu, biraz fazla isim yazdık. bir numaralı Bold Victory, üç numaralı Rogue Element, yedi numaralı Midlaner, on bir numaralı Lemon and Dime ve on numaralı Launchpad var sırada. Sıralamada. Üçüncü ayakta iki numaralı Westville Power muhtemelen favori çıkacak bugün. beş numaralı Pine, e, Ekürisi Lord Guinness'la start alacak olan bir numaralı Noren, dört numaralı Blue Jay, sekiz numaralı In Love ve altı numaralı Almaşrik önerdiğim isimler arasında. Grup üç koşu ikinci altının dördüncü ayağında üç numaralı Night Ops Javier Castellano ile bu koşuyu kazanır gibi duruyor. Ee, bir sonraki ayakta gene bir listed koşu, açık koşu. üç numaralı Ellezi, bir numaralı Into Mystic, Mystic ve on numaralı Jakarta e, yazılabilir burada. Michael Maker antrenesindeki son ayakta da üç isim önermiştim. yedi numaralı Proxy büyük bir ihtimal favori çıkacak. Rakipleri de Uncle Mo yavrusu Swift Sure olur. Sürpriz olarak da üç numaralı Bezos'u ekleyebilirsiniz kuponlarınıza. Hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyorum. Yarınki e, Keeneland yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.